Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle bir videomda daha beraberiz. Arkadaşlar, kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Sizlere bu videomda bu yeleğin yapımını dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. Ve şu kısımdan bir tane motifini ve şu kısmı, şu kısım örgüsünü üç örgüden oluşuyor. üç çeşit arkadaşlar. Bunları sizlere dilim döndüğünce anlatacağım. Önce dilerseniz yeleğimizin ölçülerini vereyim. otuz sekiz bedene uygun bir yelek. Daha önce yeleğimi ben örmüştüm. Sizlerin de görmesini istedim. Sizlere de anlatmak istedim bu yeleğin yapımını. Arkadaşlar, yeleğin yapımı zincirde başlıyor. Zincirle üzerine devam ediyor. İlk ön bir parçasını ördüm. Küp olarak zincir çektim. Zinciri siz yüz yirmi zincir çekebilirsiniz buna. Ve küp üstünden sizlere ölçüler vereceğim. Bir ön kısımda elli küp var arkadaşlar. Her bir motif on küp üstüne yapılmış. Bu şekilde. Önce bir ön kısmı ördüm ve diğer ön kısmı ördüm. Arka kısmı ördüm ve dikimini yaptım, birleştirmesini yaptım. En son ise bu görmüş olduğunuz motiflerini ördüm. Motifinin yapımını sizlere göstereceğim. Arkadaşlar, yeleğimizin bir ön kısmı yirmi altı santim, şu kısmı pile bölümü değil. Ve boyu ise yetmiş iki santim. Bu şekilde boy kısmı yetmiş iki santim arkadaşlar. Şu kısımdan şu kısma kadar şu küp modelinin olduğu yaka kesimine kadar kırk sıra örüm var arkadaşlar burada. Ve diğer kısımları da bu şekilde küp. Yeleğimi Alize ip kullandım yeleğimi arkadaşlar. Bu şekilde. Tığınızın elinizin ayarına göre siz tığınızı ayarlayabilirsiniz. Elinizi seyrek atıyorsanız ilmeklerinizi Seyrek atıyorsanız ince bir tığ kullanın veya eğer ki sıkıysa eliniz kalın bir tığ kullanın. yedi numara bir tığ kullandım bu yeleği yaparken arkadaşlar. Ben şu şekilde Alize ip dediğim gibi rengini bir türlü kamerada tutturamadım. Farklı farklı rengi çıkıyor. Rengimiz lila rengi arkadaşlar. Tüysüz olandan şöyle göstereyim. Aynı marka ip ama renk farklı. Dilerseniz yeleğimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde daha yakından gösterme şansım olacak. Ekranı açısını küçülttük. Bu şekilde başlayacağız. Arkadaşlar yeleğimizin başlama yeri şu kısmı. Ve bir ön kısım. Bir ön kısma bir, iki, üç, dört, beş tane motif. Arka kısım iki, ön kısmın toplam motif sayısı on. Arka kısım ise dokuz arkadaşlar. dokuz motif var. Arkasında ise şu şekilde dokuz motif var. Siz bunu mesela kırk iki beden için yapacaksanız zaten her motif arası on küp. Yani bir beden büyütecekseniz buradaki küp sayısı elli. Şu şekilde görmüş olduğunuz küp sayısı elli. Siz bunu altmış yaparsınız, kırk beden olur ve arka kısmını da önlere göre ayarlama yaparsınız. Bu kısmı bu şekilde. Ve diğer yapımımıza isterseniz ben zincirimi kes çektim. Daha önce şey olmasın diye birkaç tane daha çekeyim şöyle. Hemen küplerimizi yapmaya başlayalım. Ben sadece sizlere şu kısmını anlatacağım. Eğer ki yaka kesiminde bir sıkıntı, bir problem yaşayan olan arkadaşlarımız olursa ben onu yine sizlere bir ufak parça halinde sizlere anlatmayı düşünüyorum. Hemen küplerimizi yapalım. Başına doluyoruz tığımızın. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz burada bir, iki, üç, dört, şöyle beşinciye ikili trabzan. Küp yapımını genelde e, örgü yapan hanımlarımız bilir. bir, iki zincir çekip bir, iki atlayıp, yani bunu siz elinize göre yapabilirsiniz. Zincir çekimi derseniz, bir ön kısma zincir çekimi derseniz yüz yirmi zincir çekersiniz. Kalan zincirinizi yani fazla çekmenizde yarar var. Yani ben bunu sayılarını küp üzerinden veriyorum. Zincir üzerinden vermiyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yine bir iki atlayıp üçüncüye. Bunu siz elinize göre baktınız ki şu kısmı biraz çekecek veya biraz açacak olursa bir zincir atlayarak küpleri yaparsınız.
İki zincir, bir iki atlayıp bat. Bundan on tane yaptığınız zaman bir motif yeri açılıyor arkadaşlar. Bu şekilde başa kadar bunu örelim. bir, iki. Tığım ise yedi numara arkadaşlar. Benim her zamanki kullandığım tığım. Bunu tabi daha önceki videolarımda tığ nasıl elinize uygun tığı seçeceğinizi ben anlattım ayrıntılı bir şekilde. Yine hatırlatayım. Eliniz eğer ki sıkı ise eliniz kalın bir tığ kullanın. Eğer eliniz gevşek ise ince bir tığ kullanmanızda yarar var. İki zincir çekiyorum. Bu şekilde küpleri başa kadar videomu durdurayım. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sizlere göstermek için yirmi tane küp yaptım ve geri zincirimiz buradaki elinize göre ben beş zincir çekeceğim. bir, iki, iki, üç, dört, beş zincir çekip başına dolayıp geri dönüyorum. Bu şekilde git gel olarak <clears throat> bu, bu kısımda ben bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı sıra küp örmüşüm ve diğer modele geçmişim. Küp açmış burada ve şu kısımda bu modelimiz ise biraz toplamış. Artık motiflerimiz ise iyice pile haline almış. Tekrar bir, iki zincir, artık küplerimizin tepesine bu şekilde batımımızı yaparak gidiyoruz. İki zincir başına dola, batmış olduğumuzun tam küpün tepesine, tepe kısmına batıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Bu şekilde git gel oluyor. Ben bunu bir iki sıra öreceğim şimdi arkadaşlar ve şu kısımdaki modeli göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben dört sıra küp yaptım. Tabi siz yeleğe başladığınız zaman buraya altı sıra küp yapılıyor. Ve beş tane zincir çektim ve geri döndüm. Geri döndüğümde şu kısmı yapacağız şimdi. Bu kısımda ise beş zincir, bir tane küp atlayıp küpün içine iki defa batılıyor. Bu kısmı yapalım şimdi de. Başına doladık. beş tane zincir çektik ve şu kısma ikili trabzan yaptık. Ve tekrar bir iki zincir çektik. Dediğim üzere burayı elinize göre de siz modelleri ayarlayabilirsiniz. Ve tekrar aynı küpün içine İkili trabzan yaptım. Ve tekrar şimdi ise beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ne yapıyorum burada? iki küp atlıyorum. Başına doluyorum. Üçüncü küpün içine ikili trabzan yapıyorum ve bir, iki zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Ve burada yine ikili trabzan yapıyorum. Bu sıramız bu şekilde gidiyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir, başına dola, iki küp atla, bir tane ikili trabzan, bir, iki, buraya üç de çekebilirsiniz zinciri. Şu kısma altı da çekebilirsiniz. Dediğim gibi elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre bu modeli ayarlayabilirsiniz. <clears throat> Tekrar bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir, iki küp atla, ikili trabzan, tekrar pardon bir, iki zincir, başına dola, tekrar bu şekilde. Başa kadar gelelim, geri dönelim. Evet, başa doğru geldim. Şu kısımlarda dikim yeriyle ön şu kısımlarında birer tane küp kalacak şekilde modelimizi koyuyoruz. Buraya iki tane zincir çekiyorum. Şu beş tane zincir çekmişti, çekmiş olduğum yere şu şekilde batımımı yapıyorum. Buraya yine kenarlarına beşer zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Model bitimine kadar bu kenarları böyle arkadaşlar. Ve şu kısma hemen şu daha önce giderken yapmış olduğumuz şu kafese batıyorum. İkili trabzan. Buraya yine tekrar iki tane zincir çekiyorum. Başına dolayıp tekrar içine aynı şekilde batım yapıyorum. Ve buraya ise bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen şu beş tane çekmiş olduğumuz zincirin etrafından şu şekilde batıp bir kelebek oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve direkt şu kısma atlıyorum. Başına dolayıp bir tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar yine içine bat, ikili trabzan. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu kısmı gerçekten keyif alacağınız bir model. Kolay yapımı. bir, iki, üç zincir, tekrar bu şekilde batım. bir, iki, üç zincir, kafesin içine batıyoruz. bir, iki zincir, başına dola, tekrar içine batım.
Kenarlarda dikkat edeceğiz. Eksiltme, artırma yapmadan dediğim gibi burası şu kısma gelen yeri ve şu kısmı ise dikim yerine geliyor. bir, iki, üç zincir sık iğne ile batıyoruz buraya başına dolamadan. bir, iki, üç zincir başına dola, buraya ikili trabzan. bir, iki zincir, yine tekrar içine bat. bir, iki, üç zincir, beş zincirimizin içine batıyoruz. Ve sık iğne ile bir, iki, üç zincir kafesimizin içine. bir, iki zincir, tekrar içine. Bu şekilde devam edip gidiyor arkadaşlar. Ben bu kısmı da bir iki sıra öreyim. Evet, hemen şu kısma geldik. Buraya tekrar iki zincir. Kenar kısımlarına dikkat etmemizde yarar var. Burada artırma eksiltme yaparsak düzgün bir şey olmaz. Hemen burada ise bir iki zincir çekip şu kısımdaki beşli zincirimizin şöyle ortasını bulup burasına batacağız. İnşallah batabilirsek. Burası sıkı çekmişim biraz herhalde zincirini. Yine buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir geri dönüyoruz. beş zincir geri döndüğümüzde hemen şu kısma bu şekilde ikili trabzan, bir, iki zincir, tekrar ikili trabzan. Şimdi ise bir önceki yaptığımızı tekrar edeceğiz. beş zincir çekeceğiz buraya. bir, iki, üç, dört, beş zincir başına dola, kafesin içine bat. bir, iki zincir, tekrar kafesimizin içine bas, batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve atlayıp şu kısma yine batıyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Git gel olarak arkadaşlar şu kısma kadar benim bu yeleğin sayısı kırk. kırk defa git gel yapılıyor. Siz yine boyunu kendinize göre ayarlarsınız. Ve şu kısımda ise kesimleri yapacağımız yere kadar bir, iki, üç küp tekrar örüm yapılıyor. üç küp örüm yapıldıktan sonra şu kısımda kesimlerimizi yapmaya başlıyoruz. Şu şekilde.
Evet, ben birkaç sıra bu modelimizi öreyim ve şu kısımdaki motifimize gelelim. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde şimdi ben ördüm. Tabi siz burayı yaka kısmına kadar kırk sıra öreceksiniz. Ve burada hemen ipimi de koparmadım. Şuradan diğer taraftan ipimi çıkardım ip, ipimin içinden. Ve burada şöyle bir tığımı sabitliyorum. Motiflerimiz tam orta kısmı yeleğimizin düz tarafına gelecek şekilde motiflerimizi koyacağız. Şu iki modelde düz, doğru ve ters fark etmiyor. İki taraflı gittiği için bu fark etmiyor. Ama şunu orta kısmı yeleğimizin düz tarafına gelecek şekilde başlıyoruz. Motiflerimizde tek tek ip kopartmalı arkadaşlar. Motifin birini yapıyoruz, ipimizi koparıyoruz ve tekrar bu şekilde. Bir de şöyle bir durum var. Ön kısım, iki ön kısımlar ve arka kısımlar bittikten sonra yeleğimi diktim ve motiflerimi sonradan diktikten sonra yeleğimi birleştirdikten sonra yaptım bunları. Ve şu kısımlarını da aynı şekilde birleştirerek şöyle yakından göstereyim. Hepsini gösterme imkanım yok. Bu şekilde şöyle yakından birleştirme yaptım motiflere. Ben şimdi motifin birinin modelini çıkartacağım sizlere. Tekrar şöyle ne yapıyoruz? Bu şekilde bir tarafından başlıyorum. Şu kısımdan bir, iki, üç, dört ve beşinciye şöyle bir ipimi sabitleyip buradan takacağım. bir, iki, üç, dört, beş. dört, beşincinin şu batmış olduğum yerden ipimi sabitledim. Ve buraya sekiz tane zincir, yine elinize göre çekin bu zinciri. Bu zincirin içine biz on beş tane dolgu yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben yedi çektim. Nasıl duracak bakalım. Ve şuraya sık iğne ile birleştirdim. Ve buraya bir, iki zincir çektim. Şuradakine tabi ekleyerek, bu küplerin üstüne ekleyerek gidiliyor. Şu kısma bir tane daha sık iğne yaparak Başına doladım ve geri döndüm. Bu eklememizle birlikte on beş tane ikili trabzan batıyoruz buraya. iki, üç, dört, beş, altı, doldurayım ben burayı arkadaşlar. Evet, on beş tane bu şekilde doldurduk. Ve yine bir tane küp atlayıp buraya sabitliyoruz. Ve bir iki zincir çekip tekrar bir küpe daha ilerliyoruz. Ve buraya sabitliyoruz. Başına dolayıp şimdi her bir trabzanımızın içine tekrar trabzan yaparak gidiyoruz. Bu şekilde. Aynı trabzanlarımızın tepesine <clears throat> zincir çekmeden bu bölümde ikinci, üçüncü bölümlerde zincir çekerek motifimizin kenarını örüyoruz. Şimdi burada zincir çekmiyoruz. Direkt tepesine ikili trabzan olarak batımımızı yapıyoruz. En sonuna battıktan sonra buradan bir ilerleme daha yapıyorum. Ve bir iki zincir çekip tekrar bu şekilde bu kısma batımımı yapıyorum. Bir tane zincir çekip tekrar geri dönüyorum. Burada ise aynı yine trabzanlarımızın içine batıyoruz. Bir iki zincir çekerek devam ediyoruz. Buradaki zincir çekmemizin amacı toplamaması için genişletiyoruz motifi. Bir iki zincir. Dilerseniz siz elinize göre birer tane çekebilirsiniz bu kısmı. İki zincir, aynı trabzan atlamadan iki zincir, trabzan atlamadan ikili trabzan. Bu şekilde devam ediyoruz. İki zincir, iki zincir, ikili trabzan. Şu kısma gelelim. Evet, bu kısma bu şekilde geldim. Ve buraya tekrar bir batım yapıyorum.
bir, iki zincir çekip diğer küpüme atlıyorum. Buraya da bir tane sık iğne ile birleştiriyorum ve tekrar bir, iki, üç zincir çekiyoruz artık. üç zincir çekerek aynı trabzanların tepesine, iç kısımlarına basarak, batarak geliyoruz. üç zincir. Şimdi ise şu ara kısımlara üç, bir, iki, üç zincir, tekrar ara kısma batıyoruz. bir, iki, üç zincir, zincirlerin içine batarak geliyoruz. bir, iki, üç zincir, başına dola ikili trabzan. bir, iki, üç zincir, başına dola ikili trabzan. Bu şekilde geliyoruz. üç zincir, tekrar bu şekilde. Ve en son bölümü kaldı. Şu dolgularını yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şu kısmını yapacağız artık. Toplamda kenarda on dört tane dolgu var. bir, iki, üç zincir, başına dola, zincirin içine bat. bir, iki, üç zincir, başına dola, zincirin içine bat. Bu şekilde şu kısma gelelim. Evet, bu kısma geldim. Buradan bir tane küp atlayarak birleştirmemi yaptım. Ve burada ise şimdi ilerleme yapmıyoruz. Arada bir tane küp kalıyor. Şu birleştirme bölümü oluyor. Şu kısımda iki zincir çektim ve artık bunların içine dolgularımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, aynı zincirin içine dört. dört tane batım yapıp hemen burada bir tane sık iğne yapıyorum. Son kısmında ve burada ise bir tane zincir de çekebilirsiniz buraya. bir, iki, üç, dört, ikili trabzan ve buraya bir tane sık iğne. Bu şekilde gidiyoruz. Tekrar başına dola. İsterseniz zincir çekin, isterseniz çekmeyin. Başına dolayıp bir, iki, üç, dört, Bir tane sık iğne, beşinci. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde tam kenarına arkadaşlar dört tane dolgu. on dört tane pardon on dört tane dolgu yapıyoruz. Bu dolguların da aynı şekilde şu orta kısım yapmış olduğumuz düz gelmesine dikkat ediyoruz şu kısma. Dolgular da düz gelecek arkadaşlar, ters denk getirmeyelim. Ters denk getirirsek şöyle bir görüntü. Bunu yaparken buna dikkat edeceğiz. Şu kısma kadar gelelim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde dolguları da yaptık. Burada ipimizi kopartıyoruz. Şu kısımdan yedi tane sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olarak sayıp yine aynı motifimizi bu kısma yapıp şu kısımlarında motifleri birer yerlerinden çatıyoruz. Şu şekilde birleştiriyoruz. Eğer ki dediğim gibi siz kırk bedene uygun bir yelek düşünüyorum, daha büyük diye düşünürseniz bunu buradaki küp sayısı elli, siz altmış yaparsınız, bir motiflik daha yer çıkar. Arka kısmı ise bunun ön kısmı bir, iki, üç, dört, beş motif. Arka kısmı dokuz motif arkadaşlar. Bir tane eksik. Önler her zaman arka kısımdan biraz büyük oluyor. Bu şekilde ayarladım. Ve eğer ki şu kısımda eksiltmelerini de yakından göstereyim sizlere. Şu şekilde tığlamasını siz istediğiniz, dilediğinize göre tığlama yapabilirsiniz. Ve şu şekilde arkadaşlar şöyle eksiltmeleri, eksiltmelerinde problem yaşarsanız eğer ki bu motifin üstüne tekrar ben sizlere bir sıra daha küp giderek şu kısımda birkaç sıra eksiltmesini sizlere gösteririm. Bir videomda daha gösterebilirim. Bu şekilde yeleğimiz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu şekilde videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.